Herkese merhaba sevgili dostlarım. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu videoda kırk liraya, bakın kırk liralık Bitcoin'le nasıl üç bin sekiz yüz seksen sekiz nokta kırk beş kuruş kazandım, bunlardan bahsetmek istiyorum. Bazı videolarımızda hani beklemek önemlidir diyoruz ya, sizlere bu videoda beklemenin ne kadar önemli olduğunu anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ben normalde bir hesap açtığım zaman mutlaka onun yedeğini de açarım. YouTube kanalım olsun, Facebook olsun, Instagram olsun, ne bileyim TikTok veya ne bileyim para kazanacağım platformlar olsun, hiç fark etmiyor. Her zaman yedek hesabı açarım. iki bin on yedi yılında babamın adına da bir kripto para borsası açtım. kırk liralık da Bitcoin almıştım o zamanlarda. Daha geçenlerde aklıma geldi. Dedim ki babamın da bir para hesabına girip bakayım, hani oraya para yatırmış mıydım veya yatırmadım mı derken, neyse paribu hesabını babamın telefonuna indirdim. Giriş bilgileri zaten benim not defterimde kayıtlı. Not defterinden giriş bilgilerini alarak girişimi yaptım ve şunu gördüm. kırk liralık almış olduğum Bitcoin, yani sıfır nokta sıfır sıfır dokuz yüz B T C o zaman. Şimdi üç bin sekiz yüz seksen sekiz Türk lirasına tekabül ediyor. Bakın işte beklemek bu kadar önemlidir. Hani diyorsunuz ya ben işte bir miktar yatırım yaptım. İşte altı ay bekledim tık yok. iki sene bekledim tık yok. Şimdi ben bu parayı oraya yatırmış olduğumu sürekli aklımda olsaydı ne olacaktı? Bitcoin düştüğü zaman ben bunu satmış olacaktım. kırk liralık Bitcoin almıştım. O zamanlarda üç bin sekiz yüz lira değil de ne bileyim iki bin lira veya bin lira olsaydı ne olacaktı? Ben bu parayı satacaktım. Ama ne oldu? Uzun bir süre ben bu hesabı unuttuğum için bu para burada değerlenmiş oldu. Yani burada beklemenin ne kadar önemli olduğunu sizlere söylemek istiyorum sevgili dostlarım. Şimdi ben bu parayı buradan muhtemelen hani çekmem, dursun. Hazır bu kadar yükselmişken zaten hani düşse bile ne kadar daha düşebilir? Hani kırk liralık almışım ben bunu iki bin on yedi yılında. Şimdi bazı yatırımcı arkadaşlar mesela bin liralık token alıyor. elli lira, yüz lira veya iki yüz lira kaybettiği zaman hemen satıyor. Veya ne bileyim iki yüz lira, üç yüz lira veya beş yüz lira kar yaptığı zaman satıyor. Tabii ki de bu onların bileceği iş ama benim burada bakın az önce de söylediğim gibi belirtmek istediğim konu şu. Beklemek her zaman çok önemlidir sevgili dostlarım. Her zaman söylüyorum, bu piyasa kazandıran bir piyasadır. Kaybettiren bir piyasa değil. Şimdi ben buraya on bin liralık para yatırdım, tamam mı? on bin liralık bitcoin aldım. Bir hafta sonra zarara girdim. İşte sekiz bin liram kaldı. iki bin liram gitti. Eğer ben bunu satarsam ne olur? iki bin lira zarar etmiş olurum. sekiz bin lira cebime kalır. Yani sekiz bin lirayı kurtarmış olurum. Ama eğer satmazsam, onu orada bekletirsem ne olur? Bitcoin yükseldiği zaman on bin liram ne bileyim on iki bin liram olur, on üç bin liram olur veya on beş bin liram olur. İşte beklemek kazandırır dediğim konu bu. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.